Anadolu Ajansı Koray Taşdemir. Efendim, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in sizin ABD Başkanı Donald Trump'ın oğluyla bir Gazze pazarlığı yaptığınızı öne sürdü. Sizin bu konudaki fikirlerinizi öğrenmek isteriz.
Ne pazarlığı yapmışız?
Gazze. Gazze konusunda.
Gazze.
Evet, Gazze konusunda İstanbul'da kendisiyle görüşüp bir pazarlık yaptığınızı iddia etti.
O da yanımızda mıydı? Siz inanmıyorsunuz bu tür şeylere değil mi?
Biz size soruyoruz efendim.
Arkadaşlar, sağıra hakaret etmek istemem de sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor. Buna partimizin sözcüsü gereken cevabı en güzel şekliyle verdi. Ve bizler de ilk fırsatta çok daha geniş manada gereken cevabı vereceğiz. Bizler uçak alımlarını filan Özgür Özel'e sorarak bugüne kadar yapmadık ve yapmayız. Zaten bu işlerden ne anlamaz? Onun kıratı değil. Dolayısıyla biz Sayın Trump'la herhangi bir alışveriş Türkiye-Amerika arasında yapacak olursak bunu zaten oğluyla yapmamıza gerek yok. Trump'ın bizzat kendisiyle yaparız.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.